Altın çakılır mı? Temmuz ayında çekiyorum. Büyük bir ralli yapmıştı. Birkaç aydır dinleniş sürecine girdi. Bundan sonra ne olacak? Grafiğe baktığımızda hiçbir şey anlayamayız. Öncelikle bu altın niye yükseldi? Bunun sebebini anlamamız gerekiyor. Onun da sırrı merkez bankalarının alımlarında saklı. Dünyada talebin dörtte biri, alımların dörtte biri merkez bankalarından olsa da büyük oyuncu onlar, en güçlü alımı yapanlar onlar, bu yüzden onları takip etmek gerekiyor ve baktığımızda 2025 birinci çeyrekte zaten genel olarak güçlü alıcılardı. Peki birinci çeyrek bitti. Nisan Mayıs'a bakalım. Nisan ayında da mavi taraf daha fazla. Mayıs ayında da mavi taraf, alıcı tarafı daha fazla. Dolayısıyla alımlar devam ediyor. Şimdilik panik olacak bir durum yok. Haziran ve Temmuz'un verileri henüz gelmedi. Ayrıca altın devalüasyon ihtimaline karşı da koruyor. Döviz yükseldikçe, tabi bu grafik dolar bazlı altın grafiği. Ama TL bazlı bakarsak yükseldiğini görüyoruz döviz yükseldiği için. Peki altın üretim maliyetinin, altının fiyatının çok altında kalması. Yani altının maliyetinin çok çok üzerine satılması. Bu makasın çok açılması endişe verici değil mi? Evet, endişe verici. Şu anda maliyeti 1500 dolar. Fiyatı ise 3350. Yani marj %100'ü aşmış durumda. Evet, endişe verici. Ama yapacak bir şey yok. Merkez bankaları alıyorsa hala herhalde onlar salak değildir. Bence önemli olan merkez bankalarının tutumu. Ha, çok yükselemez belki altın dolar bazlı ama şok edici sert bir düşüş zor gibi merkez bankalarına göre.